Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şansımı Dog House Megaways'e deneyeceğim. Yeni yılın ilk günü, umarım güzel bir kazanç elde ederim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim arkadaşlar. Sizlere de mutlu yıllar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu bir yıl geçirirsiniz umarım. 2000 TL satın almayla başlayacağım. Sizlere iyi seyirler, bana da bol şanslar arkadaşlar. Kanalımı takip edip like'larsanız sevinirim. Hadi sadık dostlarım. Güzel bir çarpanla şu karabaşlar uçardı be. Ulan be, ulan be. Sondaki gibi başta karabaş olsa kasa katlanırdı be. Geç geldi çarpanlar. 2000 TL devam ediyorum. At oğlum 4 bonus. 5 de gelir mi? 4 bonus geldi. 12 spin. Biraz önce gelen çarpanlar bir gelse başta efsane olur, efsane. Hadi aslanım boş geçme. Çok güzel 4'e geldi. Arkadaşlar hazır olun, şov başlıyor. Şov başlıyor. 8 spin var. Hadi aslanım. Bir tane de 5'e indir be. Bir tane de 5'e indir çarpan. Çok güzel be. Harikasın bu oğlum. Harikasın çarpan kulübeleri. Arkadaşlar full ekran çarpanı yaptık. Bundan sonrası şov. Bundan sonrası şov. Çomar full ekran. Hadi aslanım. Bu yazıyı çok göreceğiz. Hadi aslanım bir full ekranı sen yap. 5'te kalıyorsun hep. Sensational. Her spinde görelim bunu oğlum. Hadi. Nice dedi. Kızım geldi. Bir çarpan daha geldi. 5'e de kızım geldi. Hadi aslanım. Sahneye bir tek Karabaş çıkmadı. Son spin. Hadi Karabaş. Tomar geldi. Ulan be. Ulan be. Başa bir aslanım gelse. İkinci satın almada neredeyse kasamızı 3'e katladık arkadaşlar. 2000 TL ile devam ediyorum. Çarpan çok önemli. Gelir mi bir 4 bonus daha? 4 bonus geldi yine. Bugün çok iyi. Akıyor akıyor. Harikasın bu oğlum. Hadi güzel bir çarpan şov daha. Güzel. Hadi 2'ye 4'e 5'e. Hadi aslanım. Güzel başladık. Güzel devam etsin. İndir be oğlum 4'e 5'e bir çarpan. 4 spin kaldı. Hadi aslanım. 12 spin hakkı bu olmamalı. Tek çarpanla bıraktı. Bir tane de wild attı. Şöyle bir 4000 gideceğim. Gelir mi lan yine 4? Bu sefer yağmur gibi yan wildleri seçeceğim. Hadi güzel bir sıralı çarpan indir. Hadi oğlum 2'ye de bir çarpan. Atsana oğlum başa K at be. Başa K at. Gel bu tarafa doğru. At lan 3'te 4'e de çarpan. Kullanamadı ki çarpanları. Hadi oğlum 1 ile 2'ye aynı at. Ayda. Bütün çarpanlar boşa gidiyor. 4 spin kaldı. Hala 8 TL. Şaka gibi. Hadi oğlum 1 ile 2 aynı at. At oğlum 1 ile 2 aynı. Ulan bir karabaş gelse. Onlar full ekran. Bir karabaş gelse var ya, efsane olacaktı. Şimdi gel karabaş. Hadi 1 ile 4 aynı. Hadi karabaş 4'e gel. Olsun, J'ler geldi. Hadi son spinlerde yap güzel bir hareket. Oğlum 1 ile 2 aynı at. Çarpan çok güzel. Çarpan çok güzel. Ulan be. Bir K gelse 2'ye var ya. Son spin. Yap güzel bir hareket. Bu da boşa gitti. Yarı yarıya zarar yaktı.
Biraz farmlayalım. Şöyle bir güzel bir seri yakalarsak ya da 3 bonus güzel olur. Hadi aslanım. Arkadaşlar 4000 TL'lik yine spin satın alacağım. Soranlar için oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim arkadaşlar. 4000 TL bonusu alıyorum. Harikasın oğlum. Hadi 4 ile 5'e de. Hadi 4'e de indir oğlum çarpan. Ulan at şunları sonlara doğru be. Yığdın hepsini 3. sıraya. Bak bir tane daha attı oraya. Karabaş'ta yapsana şu hareketleri. Hadi son spin. Şöyle 20.000'in küsuratını farmlayacağım arkadaşlar. Ulan be, şu çarpanları bir yakalasaydık. Geldi dedim var ya, 2'de kaldı bonus. Efsane işte. Karabaş olsa daha iyi olur tabii ama. O şekilde bir ulan be, 4'te de Q olsa full ekranmış. Hadi oğlum. İndir 3 bonusu. Şöyle çarpanlarla sadık dostlarımızı bir yakalasak. Veya kemikleri falan. Arkadaşlar 10.000'e gelmiştik. Kasamızı katladık. 4 bonus efsane çarpan yağmuru oldu. Kasamızı neredeyse 3'e yakın katlamıştı. Üzerine gittik. Bu kesti, zorlamayacağım. Kasamızı katladık. Tekrardan arkadaşlar mutlu yıllar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.